Merhaba arkadaşlar. Bu örneğimizde sizlerle beraber Do while döngüsünü kullanarak girilen sayılar arasındaki en büyük değeri bulan programı beraber kodlayacağız. Öncelikle program başlar başlamaz biz kaç adet sayı girilmesini istediğimizi sordurmak istiyorum. Bunun için yine console yazacağım. Console write dedim. Lütfen kaç sayı girmek istediğinizi belirtin yazacağım. Belirtin dedim. Bir boşluk bıraktım. Tırnağımı kapattım. Ve bitti. Şimdi bu benim dışarıdan alacağım veri kaç adet değişkenimin olacağını ifade ediyor. Kaç adet sayıyı ben inceleyeceğimi ifade ediyor. Bu yüzden ben bunu direkt hemen convert edeceğim. Convert nokta burada integer yapıyorduk. String yapıyorduk. To int yapacağım. To int 16. Küçük bir boyut olacak çünkü. Geldim. Console read line dedim. Parantezimi açıp kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi adedi aldık. Bizim adedimizin beraberinde do while döngüsü için bir sayaca ihtiyacımız var. Bir de en büyük sayıya ihtiyacımız var. Bir de her hesaplama için kullanacağımız sayı ifadesine ihtiyacımız var. Şimdi önce sayacımızı oluşturalım. Sayaç dedim. Sayacımı hemen sıfırladım, oluşturdum. Yine integer olacak. Bir en büyük sayıyı tutacak olan bir ifadeye ihtiyacım var. Bunu da sıfırlıyorum. O yapmışız. Sıfırladık. Bir de alacağımız her sayıyı içerisine ekleyeceğimiz bir ifade olacak. Bunun şu an herhangi bir şey 0 ya da 1 tanımlamama gerek yok. Şimdi bir do while döngüsü oluşturacağım arkadaşlar. Do döngüsünü oluşturuyorum. Bu şekilde. En sona da arkadaşlar while'ı yazıyorum. Benim şartım şu olacak arkadaşlar. Sayaç adetten küçük olduğu müddetçe buradaki işlemleri ben gerçekleştirsin istiyorum. Şu arada koyacağım işlemleri gerçekleştirsin istiyorum. Şu an sayaç ne? 0. Adet kaç? Adet buradan girdiğim adet olacak. 5 girdiysem 5 yerine kadar sayaç 5'ten küçük olduğu müddetçe çalışacak. 5'e eşit olduğu zaman çıkacak. Tamam. Şimdi hemen başlayalım isterseniz hemen kodlamamıza. Burada konsola biz yazı yazacağız. Geliyoruz. Console Sayacımız bir rakamsal ifade değil mi? Sayacımız artı 1. En başta çünkü biz ne vermiştik sayaca? 0 vermiştik. Artı 1 artı diyeceğiz ki yani sayaç 0'dı. 1 ile topladık. Birinci sayı diyeceğim. Sonra noktalı virgülü kapatacağım. Bu sayede do while döngüsüne ilk girdiğim zaman ben önce ne yapacağım? Bir sayı gireceğim. 5 yazdım. Gelip bana diyecek ki sıfırdan başlattım ya. Birinci sayı diyecek. Birinci sayı. Ben birinci sayı girmemi bekleyecek. Sonra girmiş olduğum bu sayıyı arkadaşlar, ben şimdi klavyeden bir sayı girdim az önce. Convert diyeceğim. Yine to int 36 yapalım. 16. Geldim. Console readline diyeceğim. Buraya 5 yazdığımızı farz edin. 5 yazdık. Adet 5 oldu. Geldi. Sayaç 0'dı. 0'dan 1 arttı. 1. Birinci sayı yazdı. Ben birinci sayıya girdiğim ifade 30 ise gelecek 30'u gelip sayı 1'in içerisine atacak. Tamam. Buraya kadar anlaştık. Ama şimdi ben bu 30'un büyük mü, yani en büyük sayı mı olup olmadığını anlamak istiyorum. Bunun için bir şart yazacağım arkadaşlar. If yapısını kullanacağım. If dedim. Sayı büyüktür en büyük sayıdan. Benim en büyük sayım az önce kaçtı arkadaşlar? 0'dı. Sayı büyük mü? Evet, 30 dedim çünkü. En büyük sayım 0'dı. Bundan büyükse ne yapacak? En büyük sayı eşittir. Ne olacak? Sayı olacak arkadaşlar. Diğer türlü zaten çalışmayacak. Sonra ben geleceğim. Burada sayıcımı 1 arttıracağım. Tamam. Şimdi bu çalıştığı müddetçe arkadaşlar, diyelim geldik şuraya. Şuraya nokta virgülü koymamışım. Şuraya nokta virgülü koyayım. Geldik. 30 dedik. En büyük sayı 30 oldu. Tekrar while döngüsüne girdik. Benden ikinci sayı istiyor. Bu sefer ben buraya 10 girdim. Geldi. 10 en büyük sayıdan büyük müdür? Hayır değildir değil mi arkadaşlar? Büyük değildir. Geliyoruz buraya. Yine en büyük sayı 30 oluyor. Tekrar geldim. En büyük sayı 50 giriyor. Şimdi ben diyor ki 3. sayı gir diyor bana şu anda. Sayaç daha önceden şuraya 1 arttırdık ya. 2 7 1 arttı. 3 oldu. 3. sayı gir diyor. 50 girdim. Geldi. 50 büyüktür 30'dan mı? Evet. O zaman en büyük sayı artık sayı olarak yazdığım sayı oluyor. Yani 50. Sayıcı 1 arttırdım.
4 oldu. Pardon, 3 oldu. 3 artı 1 4. 4. sayı gir diyor. 4. sayıda ben 20 gireyim. Geldim. Sayı 20 oldu. En büyük sayım kaçtı? Az önce 50 idi. 20 50'den büyük mü? Hayır. O zaman ben burada bir değişiklik yapmıyorum. Sayıcı 1 arttırıp devam ediyorum. Burası 4 oldu. 4 artı 1 kaç ediyor? Arkadaşlar 5 ediyor. 5. sayı girdim. 120 yazdım farz edin lütfen. Geldim. Sayım 120. 120 50'den büyük mü? Evet büyük. O zaman en büyük sayı kaç oluyor arkadaşlar? 120 oluyor. Evet, daha sonra zaten programdan çıkıyor. En basit mantığıyla bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz son kısımları da hemen kodlayalım beraber. Console.WriteLine yazacağım. Ama artık benim şeyim bitmiş olması gerekiyor. Do while döngümdeki tüm işlemleri bitirmiş olmam gerekiyor. Geldim WriteLine dedim. Girdiğiniz sayının diyeceğim. Girdiğiniz sayılar arasındaki en büyük sayı şudur dedim. Boşluk bıraktım. Neydi zaten? En büyüktü değil mi arkadaşlar? En büyüğümü veriyordu. Tamam. Gelelim. Artık çalıştırılabilir duruma getirelim. Read k diyelim. Parantez aç kapat. Noktalı virgül. Hiçbir hatamız yok. Artık çalıştırabiliriz. Az önce bahsettiğim gibi yapacağım. 5 tane sayı girmesini, 5 tane sayı girmek istediğimi ifade edeceğim. Birinci sayım 4 ve 5 olsun pardon. 10 oldu. 120 oldu. 50 olsun. Bu da 30 olsun. Girdiğiniz sayı arasındaki en büyük sayı 120'dir diyor bana arkadaşlar. Programımın amacına ulaştım. Ben şimdi 5 girmiştim. Şöyle yapabilirim. Tekrar start diyeceğim. 10 tane sayı gireceğimi söyleyeyim. Bakın giriyorum. Rastgele rakamlar görüyorum. Bakın o kadar çok rakam girdim. Yine hepsi içinde do while döngüsünü çalıştırıyor ve bana en yüksek rakamı 67 yine sunuyor. Arkadaşlar bu örnek uygulamamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda do, while ve diğer fonksiyonları kullanarak daha zor örnekleri bir araya getirip sizlerle beraber uygulama gerçekleştireceğiz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.